Evet sevgili izleyenler, İzmir Haber T V olarak sektörler arası yolculuğumuz hız kesmeden devam ediyor. Bizler şu anda İnsan Der Aşevi'ndeyiz ve karşımda e, Aşevi Müdürümüz Suat Eroğlu Beyefendi bulunuyor. Bakalım bize burada yapmış oldukları faaliyetlerle alakalı ne gibi bilgiler aktaracaklar. Öncelikle hoş geldiniz Suat Bey, nasılsınız?
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
E, buradaki faaliyetlerden bahsetmeden evvel biraz sizlere ve kurumumuzu tanımakla başlayalım. Ne kadar zamandır bu serüvenin içindeyiz?
iki bin dört yılında biz dernek olarak kuruluşumuzu yaptık. iki bin yedi yılında da aşevi olarak hizmete başladık.
Hı hı.
Ve bu süreçten beri devam ediyoruz.
Evet. Şimdi aslında burada çok güzel bir iş yapıyorsunuz Suat Bey. E, tabii ki de detaylı olarak dinlemek istiyoruz sizlerden. E, kurumumuzdaki vermiş olduğumuz hizmetler, faaliyetler neler?
Başta işte sulu yemek, yani günde iki öğün yemek olarak veriyoruz.
Hı hı.
Yani aileler gelip burada yerinde yemeği alıp gidiyorlar. Bununla birlikte uzak yerlerde olan değişik bölgelerdekilere de koli, erzak kolisi olarak götürüyoruz, teslim ediyoruz yerinde.
Hı hı.
Zaman zaman kış mevsiminde odun kömür yardımında bulunuyoruz. Bulunduğumuz bölge ağırlıkla mültecilerin uğrak yeri olduğundan dolayı ev eşyası ve şey beyaz eşya, yani televizyon, buzdolabı, çamaşır makinesi gibi ihtiyaçları oluyor. Zaman zaman bunları da tedarik etmeye çalışıyoruz.
Evet. Yani aslında aşevi diyoruz ama baktığınızda burada sadece yemek söz konusu değil.
Evet.
Yardım hangi alanda olursa olsun sizler oraya parmak basmaya çalışıyorsunuz.
Evet, aynen. Yani ihtiyaç neyse ona ulaşmaya çalışıyoruz yani.
Evet, aynı zamanda aşevinden bahsedecek olursak da e, günlük olarak zaten yemekleriniz çıkıyor ve buradan ihtiyaç sahipleri gelip rahatlıkla, kolaylıkla alıp gidiyorlar.
Çıkıyor. Evet. Yani sekiz yüz bin kişilik günlük yani öğün olarak yemek çıkarıyoruz.
Hı hı.
E, bu tespit ettiğimiz e, aileler gelip burada yemeklerini alıyorlar.
Evet, gayet güzel. Şimdi o zaman şöyle bir soru da soralım. Sizlerle irtibata geçmek isteyen izleyicilerimiz olabilir. E, bunlar için kullanmış olduğumuz sosyal mecralarımızın adlarını söyleyelim.
Tabii ya. İnsan Der Aşevi olarak işte Facebook, Instagram, YouTube kanallarında mevcuttur yani adreslerimiz.
Hı hı. Evet, aynı zamanda lokasyonumuzdan da bahsetmenizi isteyeceğim.
Ee,
İzmir'de tam olarak nerede yer alıyoruz?
İzmir Basmane Agora bölgesi, yani Pazaryeri Mahallesi olarak geçiyor burası.
Hı hı.
Ee, Basmane iki çeşmelik ekseninde orada oradayız biz.
Hı hı. Evet, zaten İnsan Der Aşevi olarak arama yaptıklarında da sizleri kolaylıkla bulabilirler.
Evet, yani
Ee, vermiş olduğunuz kıymetli ve değerli bilgiler için ben sizlere teşekkür ediyorum. Eğer varsa sizlerin eklemek istediği birkaç not, bunları alalım.
biz teşekkür ederiz. Ee, Bu vesileyle bizi tanıtmış olduğunuz için teşekkür ederiz tekrar.
Hı hı. Bizler de e, tekrardan başarılarınızın devamını dileriz.
Teşekkürler, sağ olun.